Köyden
Şimdi geldik en heyecanlı yere. 300 bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
gelsin bakalım hayırlısı.
TÜİK Nüfus İstatistikleri Portalı'nın verilerine göre 2023'te kız bebeklere en çok verilen ad hangisi olmuştur? A. Asel, B. Zeynep, C. Pelinsu, D. Ela.
2023'te. 2023'te değil mi bu?
Aynen. Geçen sene.
He, şimdi şöyle diyeyim ben. Daha önceleri kızımın ismi de Elif. Yani Elif de öğretmen Burdur'da. Aliye kızım var, ona da selam olsun. Asel de benim bu kitabı çıkaran kaynım. Hasan Hüseyin Aldemir, Hürrem Aldemir var. Benim sponsorum oldular. Sağ olsun bacanağım Ali Rıza hocama sponsorum oldu. Kızının ismi Asel. Şimdi Asel isminin biz böyle bir şey yaptık. Ya bu Asel dedik. Nereden çıktı? Aysel değil hani. Biliyor musun? Aysel çok mesela. Asel. Yani Ahsen var. Kızı, büyük kız da Ahsen. Tamam Ahsen. Ahsen'i seni hani der gibi seven.
Tamam.
<laughs> Yani ama Asel, bu Asel nedir dedik ya.
Evet.
Derken işte vallahi Asel işte böyle bir güneş gibi böyle bir şey Asel demek yani Asena'dan gelen bir şeymiş yani Asena.
Neymiş?
Hani Türk Asena'sı var ya eskiden böyle şeylere Asena derlermiş. İşte Asel ondan bir ışık hüzmesi yani böyle bir Asel buymuş yani. Asel'in anlamı ama bu sene de çok Asel ismine denk geldik. Nasıl denk geldik? Bak bu da hani ben bunu hiç şeyde yapmadım ama 5 yıl ben özel çocukların olduğu rehabilitasyon merkezinde şoförlük yaptım. Servis şoförlüğü. Hepsi şimdi benim torunlarım. Hepsi de izliyorlar beni şu anda. O çocuklara kıymet yetmez yani hani böyle anneleri, şeyleri. Ben onları bir dede şefkatiyle, bir abi şefkatiyle 5 yıl taşıdım. Belli kurumlarda çalıştım. Onlardan da yani o kurumların da hepsinden Allah razı olsun çok güzel bakım yapıyorlar. Gerek yürüyemeyene, gerek konuşamayana, gerek otizmli olanlara çok güzel hizmet veriyor. Burada yani devletimiz de takdir ediyorum. O kurumlarda, devlet kurumunda ücretsiz.
Devlet kurumundan bahsediyoruz değil mi? Evet. Evet.
Yani servisine kadar gidip kapıdan alıyor, getiriyor, bakımı yapılıyor.
Evet, evet. Ben de gittim bir iki tanesini ziyaretine.
Evet, yani oraları görmek lazım valla.
Gerçekten çok iyi mücadele veriyorlar.
İnsan hani şükrediyor ki sağlıklıyık, ne mutlu bize diyorsun.
Doğru. Doğru.
Oraları gördü mü? Şimdi orada da çok Asel ismine denk geldim ben. Hani Asel, böyle mesela güzel sarı sarı kızlar ismine Asel. Ben çok severim çocukları. Yani burada ben Zeynep'le Asel arasında. Yani Zeynep, Pelinsu mesela fazla yok. Ela fazla yok mesela. Ela gözü Ela ise Ela derler. Ama çakır gözlü birine Ela'yı vurmazlar. Yani hani Ela gözlüye <laughs> vurulur. Bayramda doğana bayram vururlar mesela. Ama ben şimdi burada Zeynep ile Asel arasında diyorum. Yani Türkiye genelinde Zeynep'le Asel. Zeynep de çok bak. Zeynep niye? Zeynep de işte hem dini yönden hem de böyle bir Zeynep ismi Nasıl diyeyim işte, yani Türk ismi olarak hani anılıyor Zeynep. Yani Arap kökenli ama bizim köyde de çok mesela Zeynep teyzem var. Selam olsun, ellerinden öperim. Zeynep teyze var mesela. Ha Zeynep kaç tane? 5 tane 6 tane Zeynep var. Ama 2023 olduğu için Zeynep kaç doğumlu? 1943 doğumlu Zeynep teyzem. O yıllarda.
Eski isimler çok moda oluyor.
He, evet, he, evet, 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 evet.
Çocuklarına koyuyor insanlar tabii ama özellikle bizim gençliğimizde çok Zeynep adı koyulmuştu çocuklara.
Aynen. Evet.
Hakikaten de birçok Zeynep var arkadaşımız, eşimiz, dostumuz.
Ama şu anda istatistik kurumuna göre ise eğer gençler şimdi hiç dinlemiyorlar. Mesela ben torunumun birinin ismini kendim vurmak istesem yok o olmayacak. Niye? O eski çağdan okulda nasıl kalsın Fatma deyin kız mesela. Hani Fatmaların hepsinde
Torunların isminin hepsini biliyorsun değil mi?
tabii hepsi <laughs> büyük torunum Bora. Beyza var. Büyük kızımın bu ikisi. Küçük kızımın Sevim var, Sümeyye var. Oradan sonra kara kızım var. Oradan Sinem var. Hasan Hüseyin var, küçük torunum Hasan Hüseyin. Burdur'da da Alya var. İşte Alya ismini dedim. Damadım koydu bile kızımla birlikte anlaşmalı, aynı Asel gibi. Babalar da anneler de yani şey etmedi pek, hani Alya dediler, bilmediğimiz bir şey. Alya da aslında güzel bir şeymiş, böyle deniz yakamoz gibi <laughs> böyle güzel bir şeymiş yani ama <laughs> içeriğini bilmediğimiz için bize eski adamlara şey geliyor bu isimler ama güzel isimler yani. Ama ben burada Asel'le
Şimdi bu mantıkla geriye
heh, evet,
döndüğümüzde sen diyorsun ki benim birinci seçeneğim Asel, ikinci seçeneğim Zeynep.
evet, Zeynep.
İkisinin arasında kaldım.
Ha ikisinin arasında, evet.
Peki bu durumda ne yapalım?
Vallahi bir durumda şimdi bizim bir yarı yarıya jokerimiz var.
Bir jokerimiz var biliyorsun.
Ha kaybetti mi ne kaybediyor bir de onu diyek. Kaça düşüyor?
Kaybedersek 50 bin lirayla gideceğiz.
Ha işte o da var ya.
Ama vazgeçersek 200 bin lirayla gideceğiz.
O da var. He. 200 bin liramız da var.
Bana 200 bin lira yeter dersen 200 bin liraya gidersin.
Evet.
Ama yok ben bu jokerle bu sorunun üzerinden atlarım dersen 300 bin lira kazanırız ve hatta 500 bin lira değerindeki soruyu açarız.
Vallahi çok risk şu anda. Nasıl? Ama şöyle olursa bak.
Şöyle bir seçeneğimiz daha var, hatırlatıyorum. Joker'i kullanmak istiyorum dersin.
Evet.
Joker'i kullanmamız durumunda iki tane yanlış cevap elenir. Senin kafandaki
İki şey kalırsa çekilebilir miyim?
iki şık kalırsa ya söylersin, cevap verirsin ya da ben çekiliyorum diyebilirsin.
Ha, o hakkım var yani.
Evet.
Ha diğerinde ama yok değil mi? Öbür çift jokerde direkt ha, bu hakkım varsa o zaman biraz daha bunu ben şey yapayım.
Evet var. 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 Var.
Fazla da süreyi uzatmayayım çünkü öbür arkadaşlarımız da var. Onun için. <laughs> Ha, şimdi ben burada yarı yarıya joker hakkımızı kullanalım derim yani.
Son kararım var.
Şöyle olursa Pelin Su'yla Ela giderse veya Zeynep giderse ha tezim doğru.
Benim tezim doğru diyorsun.
Yani Zeynep gitmesi lazım veya Asel gitmesi lazım. Ya Zeynep ya Asel. Benim şeyim bu.
İkisinden biri giderse bu iş olacak.
Peki ne yapalım?
Yapalım. Yarı yarıya yapalım.
Son kararım mı?
Son kararım, evet.
Peki. Yarışmacımız yarı yarıya cevap jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevabı eliyoruz. Devre dışı kalıyor.
Çok riskli bir pozisyon da. Oo. Şimdi Asel'le Zeynep kaldı. Ya ikisi de hiç yani onu da desem Zeynep de çok. Doğuya bakıyorum Harati'ye hep Zeynep. Bu yanına bakıyorum Asel. Ege tarafında şeyde. Ya TÜİK'te şimdi verisi çok şeydir yani kafa kafayadır ben biliyorum yani. Arada belki 1000, 1500 böyle bir şeydir yani bunlar. Çok riskli. Ben ne yapayım Oktay Bey? Şimdi burada desem şu, desem şu beni deli derler. Niye? Geldin sen tarlayı ektin, kitabı çıkarttın yavrum. Anamın diyeceği bu. Derdine ne oldu lan sen? Coştun da gittin de. <laughs> Zeynep açtırdın. Öyle ya, haklı da yani hani. <laughs> Şimdi Oktay Bey, ben burada şey olarak yani ikisinin arasında biri gitseydi inan direkt yani direkt derdim ama şimdi gitmediği için vallahi o gitseydi ben Asel derdim.
Ne derdin? Der miydin?
Derdim, Asel derdim. Asel de doğrudur yani çünkü şimdiki 2023'ün gençleri yani Zeynep vuracağını zannetmiyorum yani. Öyle hani tutup da yani kulak küpeli şey <laughs> Zeynep vuracağını hiç zannetmiyorum. Hani dinlemiyorlar. Niye? Gerçekten ebe diyor ki yavrum benim adımı vurun da adım yaşasın. Ya ebe diyor Zübeyde'nin devri mi kaldı diyor. Yani ellerinden öpüyorum Zübeyde teyzelerin de. Biliyor musun? Mesela diyor ki işte Ayşe'nin devri. Niye ya? Yeni isimler çıktı diyor Asel ama hakikaten şeyine bakınca da hani Türkçe açıklamasına ta eski güzel o Gökçe falan mesela güzel isimler. Kökeni çok güzel. Ama bize şey geliyor böyle. De ben şimdi Oktay Bey şey yapayım biraz daha yani cesaret ediyorum da aslında Asel beni çekiyor. Diyor ki benim diyor yani. Kaynımın da kızı. Ama 50'ye düşersek de çok kötü olur hani. Çok kötü olur. Şimdi bilemiyorum artık Asel desem mi demesem mi? He. Şimdi eşim de bana şunu der. Eşimin de ismi Yasemin Hanım, ona da selam olsun.
Hiçbir şey diyemeyeceğim.
Beni hazırlayıp gönderen, buraya bütün bu derneklerin cefasını çeken Oktay Hocam. Eşim var Yasemin Hanım. Gerçekten çok fedakar.
Allah sağlık versin.
Çok fedakar. Buradan selam ediyorum. Şimdi o da der ki gittiğin yerdendir, moralin bozuk gelmedir. Hani para önemli değil. İnan bak 10 lira olsun 5 lira olsun para hiç önemli değil. Moralin yenilip gelmedir. Hani bir yere giderim, şey yaparım, parayı pek gözümüzde öyle şey yapmak hani kazan.
Canını sıkmadan dön.
Ha canını sıkmadan geldir, moralli gel. Güzel gülerek şey yapar.
Allah.
Onun için benim moralli gitmem için şimdi Asel de olabilir, Zeynep de olabilir bu hani.
Şey dedi ki diyor, Tevfik amca vardı biliyor musun? Askere vardım diyor. Daha 15 günlük askerim diyor. Bir diyor komutan geldi diyor. Tuğ generalmiş diyor biliyor musun? İşte dedi ki ne diyor? Genelkurmay Başkanı'nın Kara Kuvvetleri Komutanı'nın dedi adını söyle dedi diyor. Bilemedim diyor. Neyse o zaman tabii şey diyordu hani fırçayı yedik diyor. Tekrar diyor şey dedim ki diyor komutanım dedim diyor. İster ki zopat ben de sana bir şey soruyorum. Sor dedi. Bizim köye muhtarının adı ne dedim diyor. <laughs> Ne bileyim ben de ne bileyim daha yeni geldim dedim diyor. <laughs> Şimdi ben burada Asel desem o yandan, Zeynep desem bu yandan ikisi de bana şey geliyor. Oktay hocam vallahi ben öbür arkadaşlarımın da hakkını yemeyeyim şeyini. Buradan yalnız bir diyeceklerim var. Şöyle 3 dakikaya sığar. Hani vakit yok ya. Şimdi ben Neşet Ertaş hayranıyım. Kırşehir sevdalısıyım gerçekten. Memleketimin. Hani Neşet Ertaş hocamı da 2011 yılında bir fuara davet ettim. Gülsüm Sarıkaya, ona da selam olsun, menajeri. Dedim ki biz fuar yapıyor burada, Emit Fuarı. 81 ilin bütün yiyecekler orada oluyor. Şubat ayında oluyor TÜYAP'ta. Biz de Kırşehirler olarak neyimiz meşhur? Cevizimiz, üzümümüz, köftürümüz. Ticari oradaki oda başkanımız Behamettin abi falan, Behamettin Öztürk derliyor, bize yolluyor. Biz de burada dernekler olarak güzel yapıyor. Fakat buraya çok adam gelmesi lazım ki o öğretmen, emekli öğretmenler burs için öğrencilere paket hazırlıyor, satıyor. Kendilerine kalmıyor, bize de kalmıyor.
Tamam.
Orada Neşet hocama bunu dedik. Neşet hocam ne yapar? Hasta 2011-2010 yılında vefat etti rahmetli. Uçağa biner gelir, TÜYAP'a bizim yerimizi bulamaz. Böyle şapkalı siyah burada eli şey soğuk gün Kırşehir standını geziyor. Taksiciye dedim ki diyor, oğlum bir şenlik varmış Kırşehir şenliği dedim. Dayı dedi bura dedi beni bilmedi diyor Neşet Ertaş. Dayı İstanbul bura dedi bir sürü şenlik var. Nerede? TÜYAP. Getirdi diyor kartımı taktı 11 numara. 11 numarayı bulamadım diyor. Hocamızsın dedi biliyor musun? Bunu oturtturduk Neşet hocamı. Ya ne kadar vali, kaymakam var hepsi oraya yığıldı. Neşet hocayla görüştü. Valimiz Mehmet Ufuk Erden, hürmetler sunuyorum buradan. Defter elime verdi. Dedi ki Kazım Bey bunu anca sen becerin. Sen getirdin bunu dedi. Bu adam izdiham olacaktı. Hemen dernek arkadaşlarımız öte güzel hepsini görüştürdük. 22-23 tane valiyi. Neşet Hocam 5 dakikada bize ayır dedik. Geldi yanına. Yanımıza geldi. Dedim ki ben size dedim hocam Kazım kim? Benim hocam. Sizi davet eden benim. Allah razı olsun dedi. Aldı mı dedi öğrenciler bursunu? Dedim ki hocam her valiye dedim 500. Her vali o zaman para kıymetli <laughs> biliyor musun? Dedim 500 öğrencinin bursunu çıkarttık Allah razı olsun. <laughs> O iş tamam mı sadece ben gideceğim.
Süper.
He. Tabii bir lafı nereye getireceğim? Size dedim bir mektup yazdım. Bunu dedim ulaştıramadım. Programa da geldim ama dedim görüştürmediler.
Üstünde mi dedi, üstümde. Çıkarttım el yazımına, verdim. Bir okudu şöyle. Hocam dedim bir damla mı dedim. Ya dedi bırak damlayı dedi. Bu dedi benim için aldığım kupaların hepsinden önemli. Yalnız dedi bunu okursan şimdi derler ki dedi Neşet kendini buraya öldürmeye gelmiş derler. Mikrofonda söyledirim. Ama benim olmadığım yerde dedi rahmetli. Onu yad ediyorum.
Bir yerde söyle dedi bunu.
Oku dedi. Dedim ki ben de sizin gibi çiçek dağlıyım, ileri görüşlü yeni çağlıyım. İlk okul mezunu eli kolu bağlıyım. Türkülerinizde tahsil görüyorum hocam. Neşet Ertaş'a ayırdı bizden Almanya yolu, çalmadı sazını tuttuğu kolu. Hep çile, hep keder, ızdırap dolu. Bam telli sazınla bizleri ağlattın hocam dedim ama hoca gerçekten boynumuza sarıldı hepimizin. Böyle onu da rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir sanatçımız, evet.
Yani Oktay hocam sizinle görüşmek, bu seyircinin atmosferini almak, buradaki bütün görevli arkadaşlarımız bize öyle sabahtan beri inan öyle titiz davrandılar ki yani bu gece de olsa onlar hiç evine gitmez, ben biliyorum onları. Hepsine çok teşekkür ediyorum bu ilgiye, bu hürmete.
Biz teşekkür ederiz.
Ben buradan tatlılığıyla aynı eşimin dediği gibi elin boş gelme, tarla ekildi, kitap çıktı. Daha ne olsun ya?
Daha ne olsun diyorsun.
Hayat böyle işte ya. Dedim ki hayat bu, bir yanı yaz, bir yanı kış. Değişir insandan insana bakış. Kimi para sever, kimisi alkış. Sevgiyle bakan göz bulamadım dedim. Ben burada hepsini buldum. Alkışı buldum, sevgiyi buldum.
Yüreğine sağlık.
Onun için ben çok teşekkür ediyorum. Ben ayrılmak istiyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
Peki.
Son kararım.
Ama aklımdaki Asel'di diyorsun.
Kaynımın da kızının ismi Asel. Buradan da gözlerinden <laughs> öpüyorum. Bu kitabı çıkarmama sebep olan Hürrem Aldemir, Hasan Hüseyin Aldemir, Ali Rıza Kocaman. Bunlar bana 100'er kitabımı aldı. Kırşehir Belediye Başkanımız 50 kitabımı aldı. Bunlara minnettarım.
Hepsine selam olsun.
İmza günüme gelen herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Onlar benim için çok kıymetli ve Asel diyorum. Yani hocam ama şimdi geri dönüş yok değil mi?
Asel derdim diyorsun değil mi? Artık dönüş, artık yok yok, para sağlamda, merak etme.
Paramızdan gitme yok. Tamam.
Merak etme, para sağlamda.
<laughs> Yoksa tarla merra olur vallahi.
Asel diyecektin değil mi sen?
Asel diyecektim, evet. Asel diyecektim. Ya olsun. Ama ben üzülmem. Niye? Çünkü Zeynep Şıkkı da duruyordu. Aradaki fark çok az. Olsun. Yani tatlı oldu, güzel oldu. Belki o beni daha başka yere sürükleyecekti. Yanlış cevap verip buradan hepsini kaybedecektim. Onun için hiç üzülmedim. Çok mutlu oldum yani gerçekten.
Biz de çok teşekkür ederiz, değer kattın. Çok keyifliydi.
Yani çok konuştum ama konuşmak gerekiyor.
Çok keyifliydi. Yüreğine sağlık.
Vallahi bak kusuruma bakma. Hani biraz izleyicilerimizi de şey yaptım, bunalttım gibi geldi.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz çok keyif aldık.
Ama burada ben ayrılmam gerekiyordu.
Teşekkür ederiz.
Niye? Çünkü bunun ihtiyaçları bir görelim ki sonrasını Allah kerim.
Amacımıza ulaştık.
Çıkan buğdayla da başka iş yaparız.
Artık bu gece rahat uyuruz. Bu gece rahat uyuruz.
Kopenhag bitti daha.
Bitti, daha yok.
<laughs> Danimarka bitti.
Daha Kopenhag yok. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
İnan sabaha kadar.
Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Yüreğine sağlık.
Bütün çalışanlar, yönetmenle, buradaki bütün arkadaşlarıma çok ilgi gösterdiler. Yani gerçek bak, buranın samimiyetini ben hiçbir yerde görmedim. Öyle diyeyim yani. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de sizin için aynı şeyleri düşünüyoruz.
Bu şekilde tatlı ayrılalım. Güzel oldu.
Evet, peki.
Diğer arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Buraya çıkacak bütün arkadaşlarıma hürmetler sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Oldu. Teşekkür ediyorum.